Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA San Andreas oynuyoruz. Evet. Efsane oyun GTA San Andreas oynuyoruz. Bakın. Woo! Ve öncelikle arkadaşlar yapmak istediğim çok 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 ama çok istediğim bir şey var. Bence bunu siz de istiyorsunuz. Şuraya bir bisikleti bir park edeyim. Bir araba bulayım geleyim ben bir saniye. Tamam. İn kardeşim. İn lan. Tamam. Polis malı. Polis malı. Ters yöne girmişsin. Benim mi suçum? Memur bey. Benim mi suçum? Ne? Ne? Abi oha. Polis bey ne yapıyorsun? Böyle dolma siyahilere bu ne yapıyorsun ya? İpne tutukladı, dakika bir gol bir ya. Bak. 2 saat bekleyeceğiz.
2,000 years later.
Evet arkadaşlar. Nasıl korna çalıyorsun? Şş, bak buraya bak. Ne? Bin işte bin. Evet evet işte evet hadi bin. Binsene oğlum. Mal mal ne bakıyor? E gidiyor bu. Binsene geride kal. Niye olmuyor? Para mı lazım? Para mı yetmiyor? Neyse arkadaşlar gezelim biz bak. Lan! Aman okudum arabayı almadım. Ya da araba güzel değil mi acaba? Beğenmedim arabayı. Şş, karı. Kız. Şşt, bak lan. Sen değil lan çöpçü o kadına da bak. Bak gel. Evet gel gel. Gel buraya gel. Video gel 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 ünlü olacaksın piç. İn CJ in. Hani amına koydum ha. He? Niye gelmiyorsun lan 2 saattir? Ünlü yapacağım dedim, videoya gireceğim dedim, video video. İt. Bize bir iş lazım. Tabii ki de taksicilik falan yapamayacağım. Bak bak ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun hacı? Ne? Sen ters yöne girdin ha? Gel nereye kaçıyorsun lan? Kaçma lan. Ha? Hı? Adım CJ. Öğren bunu. Ne olur olsun sana. Lanet olsun. Dur. Üf CJ'ye bak lan ne hızlı koşuyor. Oh. Niye durmuyorsun lan 2 saattir benim? Ama bu araba güzel değil. Polis dur. Orospu çocuğu polis. Niye durmuyorsun lan? Ters yöne giriyorsun sonra suçlu ben oluyorum ha. Döverim lan sizi. Ha? Dur. Dayı önümden kaçma. Kaçma o. CJ vur şunu ha. Ha? Ha? Al tabancayı. Ne var? Lan. Para verin lan. Para ver lan.
Vergi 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 ver lan vergi ver.
Tamam. Nerede? <gasps> Lan piç, kim öldürdü lan beni? Oğlum intikam alacağım lan. Ondan sonra bak.
Day 2. Day 3.
Ah. Öyle şükür. O piçucu bak, param gidiyor. Ben de diyorum neden param az? 350 dolar oldu. Motor gel. İn lan arabadan. İn lan. Oh, götümle vurmuş. Siz miydiniz lan bana ateş eden? Ha? Ha, geri geldim oğlum. Bak bak, elinde silah var. Uzi var bak. Bak. Bırak lan o silahı. İt, sen öldürdün değil mi beni? Bir Uzi sesi duydum zaten ölmeden önce. Şimdi. Aha sen. Kaçma kaçma. Silah yok mu? Bunlardan silah çıkmadı. Ah, para var. Yeah, come on ha. Ha? Gelin lan. Sen ne baktın kardeşim? Artık polis motorumuz var arkadaşlar. Yeah, CJ yollarda. Teyze! Teyze evine bırakayım seni. Teyze gel. Salak. Dur, iki tane işim var. Evet teyze. Teyze nereye? Gel teyze. Bak yine kim ateş. Teyze sen eve git yürü, ben seni yakalarım. Bak. Oğlum sal. Ben niye tabancayla ateş ediyorum? Bir dakika. Geride kal. Bak bu ölmemiş. Tamam kaç. Teyzeyi yakalayacağız o. Teyze. Gel evine bırakacağım. Gel, nereye gitti bunun evinde? Aa, burada. Teyze gel eve. Gel evine bırakacağım seni gel. Teyze. Hey, teyze öldü. Neyse parasını al. Evet. Arkadaşlar gittim çalıştım, para kazandım, görüyorsunuz. 25 milyon dolar, 25 bin pardon, ne doları arkadaşlar. Artık zenginiz. Yani in lan arabadan köpek. Araba çalmamıza da gerek yok ama alışkanlık oldu, çalacağım o yüzden. Şimdi herkesin çok ama çok sevdiği GTA oynadığında mutlaka her gün yaptığı bir şey, yani arada yaptığı ya da hep yaptığı diyecektim ama yok, her gün yaptığı bir şey yapacağım hemen. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Bak. Baba baba orospu çocuğu. İn arabadan CJ. CJ kaç. Ne orospu çocuğu? İn arabadan. İn arabadan in. Baba baba bir de nasıl bakayım? İnfaz edeceğim seni. Silahlarımı almışlar ama. Hı? Oğlum ne ittiriyorsun lan? Ne vuruyorsun oğlum arabama? He? Yeni çaldım lan ben onu. İt. Geride halı. Ama bir de dükkanın önünü kapatmış. Şş bebek. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Dans ettik, beğendim figürlerim. Nereye gidiyorsun?
He? Terk ediyor bizi galiba. Oğlum cevap ver lan. Niye eğiliyorsun? Deprem mi oluyor? Ya sırak. Salak. Konuşamadım. O zaman arkadaşlar. Lan. Önemli. GTA'ya girdiğinizde mutlaka ilk iş bunu yapmalısınız. Hemen göstereceğim bir saniye. Bu değil tabii. Bu değil. Bu kadın geldi bindi arabaya yani. Anlamadım. Bir anda dedi sür dedi, buraya git dedi, bu ara sokağa gir dedi falan. O sonra bir baktım öyle cıt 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 bir şey yaptı. Hiç anlamadım yani.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hop. Ah. Sen beni niye düşürdün? Yazık günah değil mi bana? Bana yazık günah değil mi? Hadi tamam. Hadi tamam vur. Tamam tamam hadi öldür beni. Geride kal, buradayım. Buraya bak. Hadi öldür beni hadi. Hadi izin verdim hadi bakmıyorum hadi. Aa bakmıyorum hadi öldür. Öldürsene kardeşim ya. Ama. Bak bir mal da orada sıkıyor. Hala öldüremediniz. Oğlum öldürseniz hadi. 3 mermi atıyor, bir tanesi geliyor. Hayır hatta 3 mermi atıyor, yarımı geliyor. Oğlum sen ne yapıyorsun? Polisi öldürdü. İt. Polis katilini görüyor musun abi? Hadi öldür hadi. Oğlum sıksana. Öldürsün diye bekliyorum, öldürmüyor ya. Hey what's up nigga? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsunuz lan? Sen nereye gidiyorsun? Sen kal. Hayır sen kal. Sen kal derim. Sen kalacaksın. Hayır sen kal. Kaçma. Kaçma kal. Kal lan. İçki mi içiyorsun sen? Senin anneni söyleyeceğim. Bekle burada yat. Evet agalarla yolda yürüyüş keyfi. Hadi bakayım. Şimdi agalarla bisiklet sürüş keyfi yapacağız. Ballı arabası geliyor. Orospu çocuğu. Ben niye yerdeyim lan? Kim beni yere yatırdı? Orospu çocuğu. Bin. Bisiklete bin. Kaç kaç lan. Bak bu orospu çocuğu var ya, şu öndeki orospu çocuğu bak şu. O orospu çocuğu, orospu çocuğu var ya orospu çocuğu. Neyse. Big Smoke sen zaten oyun sonunda seni öldüreceğiz. Sen geride kal. Sen şimdiden öl. Orospu çocuğu. Seninle bunu konuşacağız ha. Ryder sen de öyle. Ben yolu biliyorum giderim. Siz geride kalın ölün. Ya Sevete ne yakın duracağım, o bana yakın düşsün. Geride kal. Oha! Adı, oha yani araba bana geliyor. Baba bir de bak. Woo! Bir şey diyeceğim. Peki biz şuradan dümdüz gitsek zaten şöyle dümdüz gitsek bizim eve çıkıyoruz. Niye bu kadar dolanıyoruz ki biz? Onu anlamadım biz. Yani onu anlamadım biz. Neyse. Anın.
Orada burada ne oluyor oğlum? Geride kal, motorla geçilir mi buradan? Dal. Bunlar niye konuşmuyor bu arada? Konuşurdu bak oyundan herhalde. Çekil lan geride kal. Ryder ananı var ya ananı. Ryder orospu çocuğu. Ananı aa. Kaldı ama aa. Geride kal, arabam patlayacak. Ya Ryder geride kalsın. Ne yapıyorsun orada, gelsene.
Ne oluyor lan? He?
Ryder gelemedi ki. Big Smoke bastı gitti. Ryder daha gelemedi. Bak bak mala bak bak. Nasıl geliyor. Hadi Ryder hadi. Kımıldama. Sizi mi utandırıyorum, ben mi utandırıyorum? Bak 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 piçe bak bak. Hem suçlu hem güçlü ya. Sizden önce gideceğim oğlum. Big'den de önce gideceğim. Senden de önce gideceğim. Olay nedir CJ şişman gibi o adama ayak. Ya senin ananı var ya oğlum. Sensin şişman piç. Sensin gelemiyorsun. Bak, araba hala orada. Bak. Bak nasıl şişman mıyım bak. Bak bak bak. Uf. Nasıl yanladım ama. Ha? Herkesten önce geldim ben buraya.
I got with them motherfuckers though. Showed them niggas who's gangster.
Siz gidin gösterin.
Ryder, nigga.
Tamam hadi boş yapma hadi. Yeter bana bu kadar görev. Çok yorucuydu yani.